Ben Silivri'ye gittim. Arkadaşlarımı ziyaret ettim. Onlarla konuştum. Doğu'yla telefonla yüz yüze konuştum. Son derece kuvvetli gördüm onu. Diğer arkadaşlarımla mahkeme salonunda bağırarak konuştum. Çünkü biliyorsunuz Silivri'de. Orayla ilgili çok ilginç bir tespitim oldu. AKP kaç yılında iktidara geldi?
2003.
2003 değil mi?
Evet.
2003 yılında o araziyi almışlar. 2004 yılında inşaat başlamış. İnşaatı bir yılda bitirmişler ve aynı yıl tutuklamalar başlamış. Yani o evvel yapılmış bir organizasyon. Ve çok ilginç geldi bana. O kadar büyük bir mahkeme salonunu niçin düşünmüşler Silivri'de? Hepsi önceden organize edilmiş bunların ve sistematik olarak çalışmış. 10 bin nüfus var orada biliyorsun. Koca bir şehir. Orada çeşitli kişilerle konuştum. Şimdi isimlerini veremem tabii. Savcılar filan. Oradaki sistem normal mahkemelerdeki gibi işlemiyor bilindiği gibi. Ama artık bir an evvel bu işin bir karara bağlanıp bu içeride özellikle milletvekilleri, yani halk tarafından seçilmiş olanlar artık onlar hepsi tabii bütün ne kadar insan varsa çıkması lazım. Adamı tutukladıkları zaman verdikleri suçluluk tarihinde adam yurt dışında ateşe, öteki o görevde değil. Yani şimdi Feyzioğlu'nun başına gelen bir şey var biliyorsunuz. Trende Ankara'ya giderken eski bakanlardan birinin mi ne AKP'li işte bir türbanlı kadın bana hakaret ettiler filan falan diye mahkemeye vermiş Ankara Barosu'ndan 2-3 kişiyi. Mahkemeye verdiklerinin birisi trende değil ama biletini iptal ettirmiş. <laughs> Yani artık yani bu kadar acayip şeylerin döndüğü, hukuk skandallarının bu kadar zirveye vardığı ben 70 yıllık hayatımda hiç görmedim. Levent Kırca'ya da yapılan, işte sanatçılara yapılan ama bazı sanatçı arkadaşlarımız çok şükür onlarla iyi geçiniyorlar. Bu da onların tercihi yani.
Yani hedef tahtasına oturmamak için el öpmek mi gerekiyor, onu mu diyorsunuz?
Ayak öpen bile var. <laughs> Ama yani bir sanatçının tabiatı itibariyle sanat muhalif bir şeydir biliyor musun? Yani bunun heykeli de muhaliftir, resmi de, müziği de, tiyatrosu da, sineması da sanat muhalif bir şeydir. Hani Atatürk'e annesi demiş ya, evladım eğer oturduğun evde rahat etmek istiyorsan komşularına iyi geçin diye. Bakıyorum komşularımıza bir tane iyi geçindiğimiz yok ya. Ne güneyde, ne doğuda, ne batıda. Hiçbiriyle de iyi geçinemiyoruz.
Son olarak 5 Ağustos'la ilgili sizden bir çağrı alalım yurttaşlarımıza.
Çağrı o gün herhalde Silivri'de adım atacak yer kalmayacak o gün. O gün Nihai karar verilecek ama ben bu kararın içeride yatanların lehine çıkacağı kanısını taşıyorum açıkçası. Eğer adalet denen şeyin A harfi bile var ise ki tabii bugüne kadar çok şüpheliyiz bu konuda. Çünkü benim hakkımda da ve fezlekelerden tutun davalara hala devam ediyor davalarım. Ama Silivri için söyleyeceğim şey halk herhalde orada olacak ama asıl asıl adli makamlar ve bu işin kararını verecek olanların artık vicdanlarına seslenmek gerekiyor. Bu işi bitirsinler olumlu olarak.